yaparsanız yanına daha ya iyi. Bak, ne yaparsa yapsın ya. Biz verdik abi. Hayır ya yok öyle bir şey. Bir tane konsal yok. Abi kon bilgisayara bağlı. oldu bilgisayarı da koyalım mı yanına? Fark <laughs> etmez <laughs> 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 Kelime ne olsun? <laughs> dur dur çevirdik mi ya? Evet. Hayır hayır dur o saylanmıyor daha, <laughs> daha çekmedik daha yani. dur çekmedik insana. Zarara sokuyor <laughs> beni ya. Yılmaz abi ne ne yapayım? Kelime kelime, mi? kelime belirle. Olsun. Hadi tamam yazalım. Tamam İstediğini belirleyebiliyorsun. Yılmaz abi kim? Vıtıcın olsun. Ya. Yılmaz abi kim? Oy kanka. Ama <laughs> ya. Yılmaz abi İtopya'nın sahibi kanka. Soralım mı? <laughs> Soralım bakalım <laughs> ne diyor? Yılmaz abi benim bu çekiş olanla ilgili ne düşünüyorsun diyor. <laughs> <laughs> işte? Arkadaşlar Vıtıcın yazıyorsunuz. Vıtıcın 36 ay üzeri subscriberlar yazıyor. Hoşçakalın. 3 senelik subscriberlarıma. Allah'ım. Kız arkadaşım çekiyor. Abi ekran versene bir bakalım ismimiz var mı? Yayını alıyoruz. Evet. Yayını alıyoruz karantina kombiniyle. Evet <laughs> tamam. Hadi <gülüyor> yengem ya. <gülüyor> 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 yengem vallahi ben de. Hah ben duyuyorum. Çeviriyor muyum şu an? Bekle çevirmiyorsun şu an. Bu arada azmış. Bekle. <laughs> Oğlum 36 ay kanka 3 yıl 3 yıldır takip edenler. 3 yıldır olsun şimdi. Ne çıkıyor görmüyor musun? <laughs> sab olanlar da. Takip et kanka sab olan. <laughs> takip <laughs> et iyi sab Şak olan para an, veren adam ya. Para ver. Para veriyor. <gülüyor> <ben>. <gülüyor> 43 <gülüyor> kişiden 44 ben kişiden 45, 45 yerine kişiden. Yerine ben hiç beni Sen ne diyorsun? O kadar var mı <laughs> ya? Söyle. Kim ne istiyor? Şansımız çok yüksek. Şimdi çok şey. şu an bekle isteğini bulacağız. 50 kişiden şu an çekiyorum. Yenge söyleyebilir misin ekranı verebilir mi? Ekran yok yenge. Ben çünkü istediğiniz her şeyi çekebilirim. Tamam bekle. Şurada hemen kazananı belirliyoruz. Burada en pahalı şey hangisi? Aha. Orada en pahalı şey bilgisayar. Yani. Allah'ım. Yılmaz abiye sorduk. Yılmaz abi abiyle direkt. Bir hakkınız gitti. de İkinci hakkım gitti. Cevap üçüncü görüyorsunuz abi. Siferus kazanıyor. Siferus'u çekin hemen. Siferus'u. Siferus'u. <laughs> ne şey bulur lan? Üç tane en başa çıktık. Gidiyor mu hakkımız? Oğlum ben katılıyorum. ne konuşuyorsunuz lan yenginizin yanına? Nasıl unuttun oğlum? Siferus'u çekin. Kadın <laughs> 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 53 ay. Kasperus DC atla kanka. Çevireyim mi? Çekiyorum ya. Tamam. <laughs> Şişeye oturma ya, ya. Ferit ben katılıyorum. Dur bir atalım mı? Kasperus. Ya, ya abi, abi bir çocuk gibi susun la <gülüyor> Allah çocuk parkı. Allah. <gülüyor> Yemin ederim çocuk parkı oldu ya. Siferus geldi mi? Geldi. <laughs> <buradayım. gülüyor> Geldim buradayım. Geldim <laughs> buradayım. E Siferus, hazır mısın? Hazırım. İstediğin bir şey yap. Var mı Mehtap'tan? Al konuş Mehtap'la. Söyle ablacığım. Buraya. Valla... Tamam, Vallahi bu söyle ablacığım diyor. Söyle abla. Söyle ablasının gülü. Canım iste. <laughs> i̇ste canım. Elin elin uğurludur senin. Ya sen çek bakalım ne geldi. Tamam, bana bırak. Çevir bakalım. Bana bırak. geliyor değil mi? Tamam. <laughs> <laughs> <ben, ben, ben. gülüyor> Tortuz, tortuz. Evet, sistem spinsa... sağ. Bilgisayar, bilgisayar gidiyor. Bilgisayar gidiyor. Oo, yenge bak. Ne ya. Bilgisayar Bilgi kazandı. Oo. <laughs> oh. Yenge <laughs> yok <laughs> etti. Onu hallederiz. Bilgisayar kazandı hayatım. Aç kaldı. Hakçıcı. <laughs> Konka vallahi. Oyuncak konu var. Nasıl ya? Kanka sen bak Sami sen Ferit'ten istedin sana. Bitirdi beni bitirdi. Evet. Abi. Bilgisayar vereceğiz ya. Her türlü veriyoruz. Bir tane Celeron bilgisayar ayarlayın. tamam. Bırak senin bilgisayarı ver abi. Nasıl bilgisayar olduğu belli değil. Notepad veriyorum. tamam 36'ya da yaptık. Daha ne verelim arkadaşlar? Arkadaşlar daha ne çekiş şey yapalım. Abi sosyal kaldı abi. Modları emekçiler arası. Bu çekilişin klasiğidir. Tamam. Tamam modları yapacağım ben birazdan. Evet. <laughs> bırak de, ee, de, konuklarıma de, çok de, teşekkür ederim. Ben de, ben de, ben de. Kardeşim. Bırak cooldown da zaten yok. Öyle bir cooldown yok. 48 aylar ya, ya. bekliyor abi bu arada. Brave bekliyor, Barış ya. bekliyor. Eyvallah kanka. <laughs> Şimdi. Yağım önünde. Aferin. Pudi'yi alın kanka. Pudi gel buraya. Pudi. Nerede? Pudi. Gel babacım. Gel babacım. O da yayına çıkmak istiyor. Gel sen de bir selam var. Pudi. Sen de bir selam var. Pudi Pudi. <laughs> KFC tavuğu ya KFC tavuğu bu. KFC virali. Hocam camon olmuş. Oradan da kazandım. Ay <laughs> bayılacağım şimdi çok tatlı. Tipe bak ya. <laughs> Beşin top ya. <laughs> Olmaz bir çar ya. Sonra bir çıkar Görüşürüz gider masa getirir ya. Görüşürüz. ben kime ulaşacağım? Gönderiyorum ee, evet. sen de. Sen yazacağım. Sen <laughs> ben yazacağım abi son. Tamam. tamam. sen, şey, ben abi. Tamam. sen şey, bir filtre kahve yap bakalım. Başka kimse tamam. Yo yo 54 aydır buradayım ya. Sıkıntı. Tamam tamam. Hadi bak. olsun. Ben kekolar var çünkü o yüzden. Aynen aynen. Evet. Evin hanımlığını bilecek öyle yok. Aynen. Falan. Falan. O bilgisayarı kim kazandı? Gel bakayım Sferus. Nerede, Siferus. burada mı? Sferus. bir çocuk yazıyorum ben de yazıyorum. Gitti mi? <laughs> oğlum onu aldın, <gülüyor> alın <gülüyor> alın <gülüyor> buraya alın oğlum öyle bir şey yok. <laughs> <laughs> öyle bir şey yok, aldık açtık. Gel bakayım Sferus. <laughs> aç bakayım aç. Aldım geri. Aç değil bilgisayarından <laughs> <Aç> basıyorsun <basılıydın gülüyor> lan. <gülüyor> Bizi mahvettin <Ama>, ya. Sferus. <laughs> öyle bir şey yaşanmadı ha. Yok yok. Yani öyle bir şey Yaşammadı yaşanmadı, mı? Şimdi ilk defa yeni Ayarlık. çıktı ya kız arkadaşın. Hey şey aynen. falan anladın mı? Bir anda öyle oldu. Tamam biz sana şey verelim, mousepad verelim. Mousepad. Üç kısaç. <laughs> <ısrar. <laughs> bir, şey, <İnanen> bir, <laughs> bir klavye mılavye e ihtiyacın e var mı? 54 aylık sabuna da şimdi mousepad yakışmaz. Tamam ne istersin? Da. Kulaklık mulaklık. Kaza. Ne istersin kardeşim? Sana hemen ayarlayalım. Ne isterim? Ha söyle. Ne istersin? Üçek. Kula kulaklık olur ya. Oğlum sana sana bilgisayar veriyorum lan. Sana bilgisayar veriyorum. Abi mi dedin? veriyorum. Helal. Veriyorum sana bilgisayar veriyorum. Vıtıcın nüyük. Vıtıcın nüyük sarın. Hadi bakayım. Tamamdır. Sana vıtıcın nüyük sardırıyorum. Tamam mı? Hayırlı olsun. Tamamdır süper. Eyvallah buram. Süper. Hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullan. Öpüyorum seni. Çok teşekkür ederim. İyi yayınlar. Görüşürüz. Eyvallah. Görüşürüz. Adam zaten bir kazanıyordu. Bir de helal aldı Ferit. ama yani inanılmaz ya. Film <laughs> kasıyor her, her türlü kazandı değil mi? Her türlü alıyordu zaten. <gülüyor> <gülüyor> helal Ferit Oğlum, bunlar yazıyordu. hep taktik. Oyun yazalım, oyun taktik yazalım Bunlar hep yayıncı taktik. Helal, helal pat. <laughs> evet. Terledim amını um, koyayım. <laughs> ne kaldı? Hiçbir şey kalmadı. <gülüyor> <gülüyor> Ee, bitti modlar, arası. modlar, arası, bitti. modlar, arası, vardı, modlar iyi, arası arkadaşlar modlar arası diye bir şey yok modlar arası şöyle olacak bir dakika olacak. Klasikleşim. Valorant'ta hayır, hayır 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 Valorant'ta in-house yapacağız kazananın arasından çekiliş yapıp İtopya'dan ne? istediğini vereceğim ne bilgisayar ne? hariç şey bilgisayar hariç şey e, ekipman ya ama seri, bilgisayar lazım ki ama tatlı, tamam bilgisayar, bilgisayar hariç ekipman kulaklıktır mouse Mouse'tur, klavyedir. Bunlardan bir